Böyle Ego oyun kralıyla beraber silah oyunu oynuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın Ego?
Ben de videodayım bu arada. İyiyim. Teşekkür ederim.
Ego burada değil ha.
İyiyim.
Bu Ego.
Ben de videodayım. Benim kanalımın linkini herhalde arkadaşlar ar arkadaş yorumlara bırakır.
Ego kaydı başlatıyor. O da video çekecek ha.
Şimdi başlattık oyunumuzu. Bugün sizlerle birlikte kütüphane oynayacağız. Bir yandan arkadaşlar sizlerle birlikte kütüphane oynayacağız. Mikrofonumu açmayı unutmuşum.
<laughs> Baksana o da videoyu başlat. Bugün arkadaşlar Ego ile beraber Ego da Ego'nun da videosunu izlemeyi unutmayın.
O da videoda arkadaşlar bu arada. Evet, benimkini de izleyin.
Teker teker konuşalım. İlk ben, <laughs> ilk ben bir konuşayım. Bugün arkadaşlar Ego ile birlikte Ego oyun ne oldu lan oldu? Ha.
Ego oyun kralı.
Ego oyun kralı ile birlikte ana. Bugün silah
Arkadaşlar bugün yanımda Pro.
نټ وې کنه
وکاسا ای
نه
Kafasının üstüne ölmedi.
وکاسا، فوټبال نه یې تللی؟
Hile hile hile.
ها
ile birlikte geliyor.
تو ګله تاسو
ای فوټبال نه یې تللی؟ ها
Bugün Ego ile birlikte
Let's go.
بس زه اوس درځم که نه کزي راځه.
selam selam.
مور په کوست ته لږ بار نه راته
Esselamun aleyküm. Selamun aleyküm.
ماښام دی، ما ته هم پته ده، ماشوم نه یم.
Turkish, Turkish.
Point for the red team.
I am Turkish.
I am Turk, I am Turk.
ور
ای ترکي زه نه
Turkish, Turkish.
Enemy down.
پېژنم بچیا، ترکي زه
What?
نټ ته کار
نه پېژنم،
Arkalandım. Pro arkalandım.
Arabic, Arabic.
Arabik, Arabik, Arabik mi? Arabik der mi?
YouTube, YouTube, YouTube. YouTube.
YouTube, YouTube.
یوسفي هم نه پېژنم. کوم ځای کې ورکړې؟
YouTube, YouTube.
On me.
یوسفي کې ورکړې؟
YouTube'a video. Video, video, YouTube'a video.
زه ورکوې دا
Bizim YouTube channel'ımız var.
بس صحیح ده، هلته یې ورکوه.
Abone olmayı unutmayın.
Nice shot.
Abone, abone, abone.
YouTube, YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. I am YouTube.
YouTube, YouTube Enes Öğüten, Enes Öğüten.
YouTube.
او سټارټ
Kuzenler fena.
YouTube Enes Öğüten.
YouTube Pro Türk.
Cover me.
Pro Türk mü senin YouTube kanalın?
Bu arada yok, kuzenler fena var, bir de şey var. Pro Türk.
Target down.
Kuzenler Fena'ya baktım da bulamadım. Ah be, öldüm.
Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar şu an artık normal oynayacağız.
Arkadaşlar ne oldu lan?
Araplar herhalde.
Arkadaşlar combo beş yaptım. altı leşim var.
ای
Kimin arkadaşını öldürdüm?
Enemy down.
Oo, çok kötü oyun kasıyor.
Ben alayım, ben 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 ben. Ama adam arkadan gelmiş. Çünkü adam arkanda olduğu için alabilirim.
Arkalanacağım. Arkalanacağım gibi.
Allah, adamların hepsi burada.
Ben onu arkalayacağım. Bana bırakın onu.
Çok canları çok az.
What? What? What?
Abi orada adamlar var.
What? What? What?
Nereye?
زه به کونه ورکوم.
What?
Bir dakika, ben onları arkalamaya geliyorum.
Turkish, Turkish, YouTube. YouTube.
ها؟ زه به کونه ورکوم، صحیح ده.
کمپیوټر باندې
Aa kelle dönüyor. Nasıl vermiyorum lan? YouTube, I am YouTube.
Kardeşim <laughs> öl bakalım. Ben buradakileri teker teker alıyorum.
Ego ben de geldim Ego. Oradan mı öldün?
راوړه. نه غلط
Bu arada aldım hepsini. Aldım arkadakileri.
Ego benim taktiği uyguluyorsun. Arkadan gelen var.
Arkalayanlara ben aldım.
وځه که کنه د کونې سپیه مړه.
Merak etme. Gelemez.
نه راځي، هېڅ هم نه راځي. وی وکاسه، هغه وایي که ما غې راشه.
YouTube, YouTube, I am. I am YouTube.
Ne diyorsun kardeş?
وکاسه،
Ego.
Ne diyorsun?
شي.
Ego sen buraya koy.
وکاسه، هغه وایي که ما غې وای راشه، وای
ها
Gelen yok buradan.
وای راشه، وای که غې مې.
نو وای
شبیر وای،
YouTube'a video çekiyoruz diyoruz.
نو وای
YouTube'a video çekiyor.
شبیر وای، وای که غې مې راشه، وای
Arkadaşlar Araplar galiba.
Lan YouTube'a video çekik bu kadar kolay.
والله بس
Arap ya bunlar.
Arabic.
وای لاله ما غټ مال
قسم دی،
Love, love, Arabic love.
ها
والله بس. او شبیر وای
کم دی مړه من خو ورځ چرته کتلی.
Dur öleceğim. Öldüm.
ما سره ناست دی، قسم دی ما سره ناست دی.
Aldım ama birini oradan ben.
بس مړه څه د خیر سر دی، منګه ډیمج ورکړو.
Tamam.
Ben de aldım. İkisini de aldım orada.
مه کو کنه. ای شبیر ته وایي مدثر دلته راغلی، ښه شبیر ته
وزیر ده وزیر
Euzubillahimineşşeytanirracim.
وایي مدثر دلته راغلی.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eee ee,
What?
<laughs> Aldım onu aldım. Of M yirmi dört var bende.
دی خو ولې
Geliyorum dost. Oha oha. İki kişi de geliyor. Aşağıdan geliyorlar. Aşağıdan aşağıdan.
اوس هم سینیر کار نه کوي والله.
Birini aldım. Birini aldım. Biri kulede.
مړه دا نه وی راغلی والله.
ویری ما نه پیژنم چې دې کې براتن کوم
دا
شروع مې کو کنه Killing
ډېر
İkisini de aldılar.
عمر شو غم
ما مې ډېر وخت بعد وپېژندل.
İkisini de aldım.
لاندې لاندې لاندې
Çok fena. Canı bir, canı bir. Onun canı bir.
کس دروخه
Onun canını birledim.
Şileyim senin ben. Şilemeyim ben. Oha arkadaşlar bu
Hayır, hayır
دا ټول بل
arada takım benim.
ya.
Takımın en iyisi benim.
Dibime gel.
Ben yakın mesafede oynamam lazım derken
Abi ölüyorum, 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 ölüyorum abi.
onu vurma, onu vurma, onu vurma, onu vurma, onu vurma. Ya.
Aldım, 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 aldım. Ya.
Ha aldım.
Uy. Fena vurdum. Fena.
Ay Allah belanı, keskin nişancı var adamda.
Kuzenler fena. Hadi bakalım. E, canım yok.
ولا
Yoktu, canım yoktu.
چې څنګه راشي که نه
Gelen var.
دلته
Ben yattım.
Tamam, gelen var, gelen.
What? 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 Güzelliği.
Gelen var, gel gel ben bayıldım, benim silahım yok.
Half of the match is over, and the blue team
Gel.
Geldim.
is in the lead.
M yirmi dört var elimde.
Gel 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 gel. Oh adam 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 neye uğradığını şaşırdı. Yemin ederim adam neye uğradığını şaşırdı.
Ben de buraya getirdim boşuna ya.
مړه دا څه غم.
زموږ
Ben de geldim.
Of, combo hiç kaybetmemem lazım.
زما له ونیسه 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 ټوپک ونیسه ټوپک لاړې ویې وغولې.
What, öldüm. Adam kafamı patlattı.
Ah.
O dört numaranın canı çok.
Canım sıfır, canım sıfır, canım sıfır, canım sıfır.
ټوپک.
Yok ya, bir gıdım var.
Alın şu önümdeki. Önümdekini alın, önümdekini alın.
مړه ښه ډیمیج اخیستی.
Allah, adam aşağıdan aldı beni ya.
Al önümdekini. What?
on altı kill, on altı kill.
ولې ډیمیج
Oha ama yani.
Kill, kill, on altı. Birleşti alırsam havaya geçiyorum. Ya, ya. Ya arkamda Ego.
مړه مشاره دا وګوره وګوره
مړه یار دا څه د غین سره دي. کل خو پرېږدی که نه.
Bana kill bırakın diyor.
ته پین چلې
Ha? Oh be, bir tavayım.
Aha, ProTürk de aldı eline tavamı.
مړه
Böyle tava tava. Pişireceğim kafaları.
وکاسي یو ډیمیج ورکه یو له یار چې کیلو کو مړه ایسته.
Tava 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 tava.
مړه مردار دی
Gel gel
Ne diyorsun lan?
ډېر ګیم
tava var. Gel gel. Aa, nere nere?
وی یو له خو ډیمیج ورکه که نه.
Yeah, ben de orada bayağı.
ها ویې ګټه رانه مړه زما میشن هم ونه شو یار.
Oh yeah yeah.
اصل شي د غین سره
Kaç kilo var? on, on bir kere de
یا مړه.
Yeah oh yeah.
ölmüşsün ama.
Platin bir oldum lan.
هلو.
سړی باندې یو کیلو ونه شو.
Platin bir oldum.
Benim üç kombom var ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Video olmadı. Biri bana motosiklet attı bu arada. What? Ona bakma.
Lan ben platin bir mi oldum? Yok lan. Oo, tavuk atmışsın. Teşekkürler. Arkadaşlar birinci oldum. Sonunda gördünüz adam bana öyle bir tabancalan sıkıyor ki. Dünyanın en komik tabancası.
Ben atamıyorum. Sen yirmi beş level olmam.
Adam var ya. <laughs> Bir tane tabancalan hiç sıkmıyor hiç. Adamın canı bir tane bile geçmiyor. Tik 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 tik.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Adam
Çünkü benim az dakikam kaldı.
ben de iki daha atacağım.
üç dakikam kaldı. Epik'e girmem lazım arkadaşlar. Görüşürüz. Bir şey değil arkadaşlar.
Neye gireceğim?